A K P'nin kalesinde istifa depremi. A K P'nin kalesi olarak bilinen Ümraniye Belediyesi'ndeki A K P'li üç meclis üyesi, istifa ederek yeniden Refah Partisi'ne geçti. A K P'nin kalesi olarak bilinen İstanbul Ümraniye'de, belediyede görev yapan A K P'li üç meclis üyesi, partilerinden istifa ederek yeniden Refah Partisi'ne geçti. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan geçiş yapan meclis üyelerine rozetlerini takdim etti. Ümraniye Belediyesi'nde A K P'li meclis üyeleri Orçun Şekercioğlu, Osman Affan Özkan ve Mehmet Mantar, partilerinden istifa ederek yeniden Refah Partisi'ne geçti. Yeni meclis üyelerine rozetlerini yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan taktı. Yeniden Refah, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı'nın adayı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemişti. Partimize katılımlar hızla devam ediyor. Fatih Erbakan, X isimli sosyal medya platformu üzerinden konuyla ilgili fotoğraflı bir paylaşım yaptı. Erbakan, açıklamasında şunları kaydetti. Ümraniye AK Parti Belediye Meclis Üyesi aynı zamanda Belediye Başkan Vekili Orçun Şekercioğlu ve kendisiyle birlikte iki meclis üyemiz daha AK Parti'den yeniden Refah Partimize katıldılar. Kendilerine rozetlerini taktık. Partimize katılımlar Türkiye genelinde büyük bir hızla devam ediyor. Bundan sonra daha da hızlanarak devam edecek. Ümraniye Belediye'mizde de yeniden Refah Partisi Meclis grubumuz bu arkadaşlarımız sayesinde kurulmuş olacak. Partimize katılan arkadaşlarımıza, ülkemize, partimize hayırlı olsun inşallah. Cumhur İttifakı'nın desteğiyle meclise giren Fatih Erbakan, Erdoğan'ı eleştiri yağmuruna tuttu. Seçimlerden sonra hükümetten vergi, enflasyon ve ekonominin düzelmesine yönelik bazı beklentiler içerisinde olduklarını aktaran Erbakan, orta vadeli programa dair getirdiği eleştirilerle Erdoğan'ı eleştiri yağmuruna tuttu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, iktidarın geçen günlerde açıkladığı orta vadeli program ve vergi düzeni hakkında hakkında eleştirilerini dile getirdi. Erbakan, geniş halk kesimlerinden, dar gelirliden toplanan vergilerden oluşan bu mevcut çarpık vergi sistemini, adil bir vergi sistemi haline dönüştürülmesi lazım. Zenginden daha az, fakirden daha çok vergi alan bir sisteme hayır, ifadelerini kullandı. Fatih Erbakan, Erzurum'daki İbrahim Erkal Kültür Merkezi'nde düzenlenen partisinin üçüncü olağan il kongresinde konuştu. Seçimlerden sonra hükümetten vergi, enflasyon ve ekonominin düzelmesine yönelik bazı beklentiler içerisinde olduklarını aktaran Erbakan, şunları kaydetti. Denk bütçe yapılmadan borçlanmaya devam ederek, borç faizi ödemekten kurtulamayacağımızı yıllardan beri ifade ediyorum. Bakınız merhum liderimiz Erbakan hocamız on bir aylık kısa bir sürede koalisyonla iktidarda olmasına rağmen ilk yaptığı iş, tek bütçeyi gerçekleştirmek oldu. Şu anda orta vadeli programla bunun çok çok uzağında olduğumuzu maalesef görüyorum.
Geniş halk kesimlerinden, dar gelirliden toplanan vergilerden oluşan bu mevcut çarpık vergi sistemini, adil bir vergi sistemi haline dönüştürülmesi lazım. Zenginden daha az, fakirden daha çok vergi alan bir sisteme hayır. Adil bir vergi sistemine geçilmesi lazım. Katma değeri yüksek olan ürünlerin üretilmesi ve bunların ihracatı için devletin kolları sıvaması, taşın altına elini koyması lazım. Katma değerli ürün üretmeden zenginleşmek olmaz. Konuşmasında, çocukların ve gençlerin geleceği için genel seçimlerde Cumhur İttifakı içerisinde yer aldıklarını söyleyen Erbakan, bir pazarlık içerisine girmediklerini ifade ederek şu görüşlerini dile getirdi. Sözde namus kavramının kökünü kazıyacağız diyerek, İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz diyenlere fırsat vermemek için, L G B T Türk aile yapısını etkilemez, zarar vermez diyenlerin ve bu zihniyetin iktidar olmaması için böyle bir tavır içerisinde olduk. Okul öncesinde beş yaşında altı yaşında çocuklara Kur'an öğretmek Taliban zihniyetidir diyenlere bu ülkeyi bu devleti teslim etmemek için böyle bir tavrın içerisinde olduk. Erbakan, halkın da seçimlerde bu yönde düşündüğünü, ekonomik sorunları bir kenara bırakarak, vatanının ve devletinin yanında yer aldığını belirtti. Dizi film eleştirisinde bulundu. Erbakan, televizyon dizileri başta olmak üzere birçok programın ve filmin, aile yapısına direkt etki yaptığını, yetişen yeni nesillerde çöküntülere sebebiyet verdiği görüşünü savundu. Kim kimin babası belli değil. Müstehcenliğin sadece açıklıkla bağdaştırılmaması gerektiğini söyleyen Erbakan, senaryoda kim kimin babası, kim kimin kızı, kim kimin kardeşi veya eşi belli değil, dedi.